Masal Dünyam.
Merhaba sevgili çocuklar. Kulaklarınızı dört açın çünkü bugün size ormanın en kurnaz, en açgözlü ama bir o kadar da komik karakteri olan kurtla ilgili birbirinden heyecanlı 3 masal anlatacağım. Bakalım bu masallarda bizim yaramaz kurt neler yapmış, kahramanlarımız ondan nasıl kurtulmuş, hep birlikte görelim. Hazır mısınız? Harika, o zaman masalımız başlasın. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, yemyeşil ormanların birinde, karnı hep aç, aklı hep hilede bir kurt yaşarmış. Bu kurdu diğer hayvanlardan farklı kılan bir şey varmış çocuklar. O, avını yakalamak için sadece koşmaz, aynı zamanda türlü türlü oyunlar oynar, akıl almaz planlar yaparmış. Ama bakalım aklı ona her zaman yardım edebiliyor muymuş? Bizim kurdun aklı fikri hep guruldayan midesindeymiş. Karnı o kadar çok acıkırmış ki gözü hiçbir şeyi görmezmiş. Bazen rüyasında kocaman bir manda, bazen de 7 tane minik tatlı keçi yavrusu görür, yalanır dururmuş. Peki, karnını doyurmak için ne mi yaparmış? Öyle hemen avının üstüne atlamazmış. Önce bir düşünür, taşınır, aklına türlü türlü hileler, kurnazlıklar getirirmiş. Bazen yaşlı ve bilge bir filozof gibi konuşurmuş, bazen kimsenin görmediği bir misafir kılığına girermiş, hatta bir keresinde kendini rengarenk yapraklarla süsleyip kocaman bir kelebek olduğunu bile iddia etmiş. İnanabiliyor musunuz çocuklar? Mesela bir gün yemyeşil çayırlarda otlayan semiz bir mandayı gözüne kestirmiş. Mandanın yanında da akıllı bir çoban varmış. Kurt hemen yanlarına yaklaşmış ve bilge bir filozof gibi konuşmaya başlamış. "Ey çoban," demiş, "söylesene bana, bu kadar güçlü, bu kadar heybetli bir hayvan neden senin gibi küçük bir insana hizmet eder ki?" Aklınca çobanın kafasını karıştırıp mandayı kapacakmış. Başka bir günde ormanda yankılanan neşeli müzikler ve kahkahalar duymuş. Meğer keçilerin doğum günü partisi varmış. Bizim açgözlü kurdun hemen ağzının suları akmış. O partide ne güzel yiyecekler vardır şimdi diye düşünmüş. Aklına türlü türlü planlar gelmiş. Acaba demiş, uçan balonların arasına mı saklansam? Yok yok, en iyisi dondurma arabasının içine girmek. Ya da dur dur, buldum. O kocaman doğum günü pastasının içine saklanayım, tam şarkı söylerlerken hop diye ortaya çıkayım diye hayaller kurmuş. Bir başka zamanda annesinden ayrılıp ormanda tek başına gezinen minik, sevimli bir keçi yavrusu görmüş. Hemen kötü bir plan yapmış. Üstüne yapraklar, dallar yapıştırıp kendini dev gibi bir kelebeğe benzetmiş. Minik keçinin yanına süzülmüş ve "Merhaba minik keçi," demiş. "Ben bir kelebeğim. Bak ne güzel kanatlarım var. İstersen sana da uçmayı öğretebilirim," demiş. Zavallı minik keçi de bu yalana neredeyse inanacakmış.
Ama çocuklar, bizim kurt ne kadar kurnaz olursa olsun, masallarımızdaki kahramanlar ondan çok daha akıllı ve cesurdur. Bakın şimdi kurdun planlarını nasıl da bir bir pozmuşlar. Akıllı çoban, kurdun hilesini hemen anlamış. Ah sayın filozof kurt demiş, sen bilgeliği arıyorsun anlaşılan. Bilgelik dediğin şey akılda olur ve onu bulmak bir ömür sürer. Sen burada bekle, ben sana o bilgeliği bulup getireyim ama kaçıp gitme diye seni şu ağaca bağlayalım, olur mu? Meraklı kurt bu teklifi hemen kabul etmiş ve çoban onu ağaca sımsıkı bağlayıp mandasıyla birlikte oradan uzaklaşmış. Bizim filozof kurt da bağlı kaldığıyla kalmış. Peki ya doğum günü partisi? Bizim kurt planını uygulamış ve pastanın içine saklanıp 3 tane yavru keçiyi kaçırmayı başarmış. Ama anne keçi pes eder mi hiç? Yavrularının annelerini bulabilmek için ceplerindeki şekerleri yola döktüğünü fark etmiş. Şeker izlerini takip ede ede gitmiş. Yolda ormanın en güçlü hayvanı olan iyi kalpli ayıya rastlamış. Durumu anlatınca ayı çok üzülmüş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Ayı kurdun karşısına çıkıp, "Hey kurt, çok daha büyük bir ziyafet var, bütün keçileri bırak da oraya gidelim" demiş. Açgözlü kurt elindeki 3 keçi yavrusunu bırakıp daha büyük ziyafetin hayaliyle ayının peşine takılmış. Tabii ortada ziyafet falan yokmuş. Anne keçi de o sırada yavrularına koşup onlara sımsıkı sarılmış. Gelelim kelebek kılığına giren kurda. Minik keçi kaybolunca onun bilge öğretmeni hemen aramaya çıkmış. Yerde yırtık bir yaprak, kırık bir dal görmüş. Sonra da kocaman ayak izlerini fark etmiş. Demiş kendi kendine, bu olsa olsa açgözlü kurdun işidir. Hemen bir plan yapmış. Kurdun mağarasının girişine ağaçlardan topladığı yapışkan ipleri bir ağ gibi germiş. Kurt kandırdığı minik keçiyi mağaraya sokmaya çalışırken o yapışkan iplere yapışıp kalmaz mı? Minik keçi de o sırada koşarak kaçıp kurtulmuş. İşte böyle çocuklar, gördünüz mü? Her masalın sonunda iyiler kazanıyor ve biz de bir sürü güzel ders çıkarıyoruz. Mesela ilk masalımızda gördük ki kendini çok akıllı sanan kibirli kurt gerçek bilgeliğin ne olduğunu anlayamadı ve tuzağa düştü. İkinci masalımızda açgözlülük yapan kurt elindeki avuçtaki yavruları da kaybetti. Çünkü sevgi ve yardımlaşma her zaman açgözlülükten daha güçlüdür. Üçüncü masalımızda da başkası gibi davranmaya çalışan, hile yapan kurt, mantıklı düşünen öğretmenin tuzağından kurtulamadı. Yani neymiş çocuklar? Kaba kuvvet ya da hile değil, her zaman akıl ve zeka kazanırmış. Hatta bilge öğretmen kurtardığı minik keçinin kulağına eğilip şöyle fısıldamış. Her zaman kendin gibi olmalısın minik keçi. Sakın kendini bir başkasıyla karşılaştırma. Sen olduğun gibi çok özelsin. Bu ne kadar güzel bir öğüt, değil mi?
Evet çocuklar, bugünkü masallarımız da burada sona erdi. Gördüğünüz gibi kurnaz kurt ne kadar uğraşırsa uğraşsın, sonunda hep akıl, sevgi ve iyilik kazandı. Unutmayın, en büyük güç kalbimizdeki sevgi ve aklımızdaki bilgidir. Daha fazla masal için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın çocuklar.
Masal Dünyam.